Para vereceksin 3000 lira.
Vermiyorum sana 3000.
Ben buna el koydum kardeşim. 3000 lira tamam.
Hayır abi. Ver lan.
Dur dur. Merhaba arkadaşlar. Ben Aras Karafil. Bugün çok efsane bir trolle yine karşınızdayım. Maske takmayanlara ördek yürüyüşü yaptırtacağım. Ceza büyük. Hem de para cezası da keseceğim. Bakalım tepkileri ne olacak? Biraz sınırları zorlayalım. Maske taksınlar abi, yapacak bir şey yok. O zaman videoya başlayalım. Video başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur abi.
Sen ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum, sigara içiyorum.
Güzel, hayırlı uğurlu olsun kardeşim de. Birincisi sigara sağlığa zararlı.
Evet.
İkincisi de sen maske takmıyorsun.
Bundan sana ne?
Maske takmıyorsun. Bundan bana. Hadi bakayım.
Olabilir. Takmıyorum sonra.
Tamam, bundan bana.
Ben oturuyorum evimin önünde.
Kardeşim ben Korona Belediyesi'nden geliyorum. Tamam mı? Cezası var 3000 lira.
Tamam.
Tamam. Sen mağarada mı yaşıyorsun böyle maskesiz dolaşıyorsun?
Sana ne? Sana ne?
3000 lira.
Ne 3000 lira vereceğim ya sana?
Vereceksin kardeşim.
Vermiyorum.
Nasıl vermiyorsun?
Vermiyorum, ne yapacaksın?
Tamam, birincisi polisi ararım.
Ara hadi gelsin.
İkincisi zabıtayı ararım.
<laughs> Güldürme beni.
Üçüncüsü kendim buradayım zaten, senden söke söke alacağım bu parayı.
Alamazsın.
Ama maske takmıyorsun.
Ha bundan sana ne?
Bana korona bulaştırıyorsun kardeşim sen. Cahil misin?
Hayır.
Yok, cahilsen söyle bilelim.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Kardeşim sen nereden geldin buraya ya?
Ben burada oturuyorum abi, ne yapacaksın?
Tamam güzel, hayırlı uğurlu olsun.
Evimin kapının önünde oturuyorum yani.
Yalan söylüyorsun bir kere, senin burası değil. Ben deminden beri seni gözlüyorum. Sen başka yerden geldin. Ben seni bir saattir takip ediyorum.
İnanmıyor musun lan sen? Sen sapık mısın? Hayırdır?
Sapık falan değilim kardeşim. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Nasıl sapık değilsin yani?
Ne biçim konuşuyorsun?
Ne biçim konuşuyorsun?
Sen sapık.
Hayırdır ya abi sen ne ayaksın ya?
Kardeşim ne bu yükseliyorsun? Tamam dur bir. Beni dövecek misin kardeşim?
Hayır seni dövmeyeceğim, sen niye böyle konuşuyorsun?
Hem maske takmıyorsun hem benim üstüme çıkıyorsun.
Lan bundan sana ne? Ne seni ilgilendirmez mi seni?
Tam görevlendirilmişim kardeşim ben. Sağır mısın sen?
Hani nerede var mı belge?
Senin var mı kulağın?
Var.
Var kardeşim belge. Al. Al.
Ne yapalım şimdi ben bunu?
Tamam.
Ne yapalım yani şimdi?
Para vereceksin 3000 lira.
Vermiyorum sana 3000 lira. Abi uza abi.
Vereceksin kardeşim. Tamam o zaman vermeyeceğim. Para vermek istemiyor musun?
Vermiyorum.
Vermiyorsun.
Vermiyorum.
Kardeşim o zaman yapman gereken bir şey var. Sonuçta seni salmam buradan.
Söyle. Tamam söyle.
Yani kavga da etmek istemem.
Tamam. Tamam.
Sonuçta düzgün bir insansın. Ama maske takmıyorsun.
Evet dinliyorum. Takmıyorum.
O zaman kardeşim yapman gereken bir ceza var. Ördek yürüyüşü yapacaksın.
Tamam kabul.
Tamam.
Ama gideceksin bunu.
Tamam. Ya para karşılığında geçecek bu.
Hayır. Para mara vermeyeceğim.
Yok para karşılığı diyorum oğlum.
Tamam.
İyi misin?
İyi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tebrik ederim. Ördek yürüyüşü yap abi, biliyorsun değil mi? Böyle böyle.
Ördek yürüyüşü tamam.
Tamam yürü abi bakalım. Hadi bakalım. Koçum benim, yavrum benim.
Yeterlidir bu kadar.
Çok bir saniye daha, bir saniye daha.
Hayır abi yapma.
Tam 3 saniye de olsun ya, gitmem. Bir kere daha yap böyle küçük.
Tamam bir kere daha yapıyorum.
Tamam.
Daha yapmıyorum, gidiyorsun.
Tamam, tamam.
Tamam mı?
Tamam. 1, 2, 3. Of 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 of. Ördeğime bak benim ördeğime.
Oğlum sen nasıl ne biçim konuşuyorsun? Hayırdır ya?
Ne var?
Tamam ördek yürüyüşü yaptık, gidebilirsin.
Mesafe uzak ha. İnsan mesafesi koyunum ha. Bana gelemezsin öyle ha.
Tamam şekil yapma. Uza abi.
Tamam kardeşim sen bir şey söyleyeceğim de bir ördek yürüyüşüne 3000 lira karşı olur mu? 3000 lira vereceksin.
Hayır. Hayır vermiyorum.
Vereceksin.
Abi.
Nasıl enayi gibi yaptırdım?
Abi sen bizi enayi yerine mi koyuyorsun? Hayırdır oğlum?
Tamam dur. Dur, ne yapıyorsun sen?
Abi git işine uza ya.
Ben görevliyim ha.
Ne görevlisi?
Vallahi bana şöyle yapmak 5 yıldan başlar. Haberin var mı senin?
Abi git işine ya.
Ne yapacaksın?
Vereceksin parayı.
Abi vermiyorum, saçmalama.
Zincirini ver o zaman.
Vermiyorum.
Tamam, ayakkabını ver.
Hayır abi.
Ver ayakkabı.
Saçmalama abi, git işine ya kardeşim, sen ne diyorsun ya?
Ayakkabını ver. Tamam, masken yok. Defol.
Abi uzar mısın? Ne diyorsun?
Gidemem. Tamam. Gidiyorum.
Saçmalama.
Yoluma gidiyorum, tamam.
Tamam git hadi devam et.
Oh, bu gitarı alırım ben ha.
Abi bıraksana gitarımı ya oğlum.
Tamam dur gitar. Dur.
Şş. Bırak.
Bir dakika ver. Bir şey yapacağım. Bir dakika dur. Tamam. Çalabiliyor musun?
Çalabiliyorum.
Masken nerede?
Maskem yok abi, bundan sana ne? Az önce konuştuk, anlaştık.
Kullanmıyor musun maskeyi? Ne anlaştık?
Kullanmıyorum. Elini çek.
Şizofren misin kardeşim sen? Şizofren misin sen?
Elini çek.
Tamam. Ben buna el koydum kardeşim. 3000 lira tamam.
Hayır abi. Ver lan.
Dur. Ne? Ne?
Ver abi, gitarımı ver ya, hayırdır.
Dur tamam, bırak beni.
Gitarımı ver.
Bırak, buradayız. Tamam buradayız, konuşacağız.
Tamam konuş, geç buraya.
Buradayız, konuşacağız. Tamam buradayız, buradayım.
Tamam geç buraya.
Burada evin burada değil mi?
Evet burada, tamam.
Tamam, çalacağım kapıyı.
Kapı orası değil yalnız.
Kim var evde?
Evde şu an hiç kimse yok.
Senin çünkü değil burası değil mi?
Hayır benim de, ama annemi bekliyorum ben de.
Yemin et.
Yemin ederim.
Annen nerede?
Geliyor şimdi yolda.
Şarkı söyleyeyim şunu, annen evde mi diye.
Abi verir misin gitarımı?
Neye vereceğim ya?
Gitarımı ver.
Para ver.
Ne parası ya?
3000 lira.
Gitarımı verir misin abi? Sen ne yapıyorsun sen şimdi? Bunun hareketler ne?
Para. Adın ne sen?
Abi uğraştırma beni ya.
Adın ne? Adın ne? Tamam, delikanlı gibi adını söyle gideyim.
Adım Baver.
<laughs> İsme bak. Ben gidiyorum dur. Baber gidiyorum ben. Dur. Ne yapıyorsun?
Telefonda konuşuyorum abi.
Mesajlaşıyor mu? Tamam bir gelir misin kardeşim?
Aynen mesaj.
Senin masken nerede?
Üstüme değil abi, unutmuşum.
Nerede unutmuşsun?
Bir yerde unutmam, ne bileyim ben.
Ne diyorsun?
Abi nasıl ne dedi?
Kardeşim sen mağarada mı yaşıyorsun? Sen niye maske takmıyorsun? Maske takmak zorundasın.
Takmak zorunda mıyım?
3000 lira cezası olduğunu bilmiyor musun sen? Ha?
Olabilir, biliyorum. Tamam bir dakika abi, şöyle bir şuraya geçelim sen.
Bilmiyor musun? Tamam geçelim.
Yolun ortasında konuşmayalım.
Tamam. 3000 lira cezası olduğunu biliyorsun, doğru mu? Herkes biliyor.
Olabilir, evet.
Bütün Türk vatandaşı, her Türk vatandaşı olduğu gibi sen de herhalde nesin sen?
Tamam biliyor. Evet. Evet. Tamam şu an...
Senegal vatandaşı mısın kardeşim sen?
Yok, Afrika.
Afrika mı?
Aynen.
Ha.
Belarus'a da gidiyorum aslında.
O zaman 5000 lira.
Sosyal mesafe niye korumuyorsun?
5000 lira dalga geçtiğin için 5000 lira.
Sosyal mesafe...
Tamam, sosyal mesafe, maske niye takmıyorsun?
Tamam orada dur abi o zaman.
Maske niye takmıyorsun?
Takmak zorunda değilim çünkü. Şu an burada senden benden başka kimse geçmiyor.
Nasıl takmak zorunda değilsin?
Kimse yok yani şu an.
Kardeşim ben insan değil miyim?
İnsansın.
Tamam insanım, sen bana geçirmiyor musun?
Ben de oturayım böyle. Ne oluyor böyle oturunca?
Tamam otur. Para vereceksin bana 3000 lira.
Yo vermeyeceğim.
Kardeşim ben Korona Belediyesi'nden geliyorum.
Öyle bir belediye duymadım benden hiç.
Yeni açtık, bu ay açtık.
Tamam hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz kardeşim.
İnşallah işiniz gücünüz rast gider.
Allah razı olsun. İşte ikinci müşterimiz sensin.
İnşallah.
3000 lira vereceksin.
Müşteri bile mi alıyorsunuz siz cezaları?
Müşteri gibi düşünüyoruz yani cezaları. 3000 lira.
Ya ben şimdi müşteriyim yani, sana ceza ödeyeceğim 3000 lira.
Katkı. Bize katkı kardeşim, katkı. Sağlığa, insan sağlığına.
Ya ceza yazmıyorsun, benden bağış topluyorsun yani 3000 lira.
Senin gibi insanlar haraç değil, ne haracı?
Bağış dedim, haraç demedim.
Sen ne diyorsun?
Bağış mı topluyorsun benden insanlar?
Tamam, insan gibi konuşur musun benimle?
İnsan gibi konuşuyor zaten şu an seninle.
Saçlarını böyle tenten gibi yapmışsın adam şey mi yapacaksın bana?
Olamaz mı? Hiç kısa saçım var.
Tamam benim kelim.
Olabilir.
Tamam. Neyi ben kusurlarımı dalga geçiyorsun?
Niye kıskanıyorsun? Niye kıskanıyorsun?
Tamam kusur mu bu? Kusur mu?
Kusur bence.
Tam kel olduğum için niye gülüyorsun?
Abi bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha, efendim söyle kardeşim.
Sabah sabah yani zaten gerginim şu an, benimle uğraşma. İşime gitmek istiyorum.
Sabah sen kaçta kalkıyorsun kardeşim?
Gece 2'de kalkıyorum.
Tamam gece 2'de sen köyden galiba yarın gelmişsin.
Yok dün geldim.
Tamam kardeşim sen 3000 lirayı bana verirsen mutlu mutlu ayrılırız.
Yok vermeyeceğim abi. Ben gitmek istiyorum.
Tamam bekle. Tamam para vermiyorsun. Tamam sana güzel bir iyilik yapacağım ben.
Tamam vermeyeceğim.
Parayı kaldırıyorum şu an.
Tamam.
Ceza olarak bunun karşılığında ördek yürüyüşü yapmanı istiyorum. Kanıt olarak. Eğer yapmam dersen polis çağırmam gerekecek. O zaman maske de üstünde yok. Vallahi tutarım.
Tamam polise falan filan gerek yok.
Gerek yok. Doğru mu?
Kaç tane yapacağım yani?
Var mı aranman?
Yok.
Niye polis deyince korktun?
Abi polise gerek yok işte.
Tamam.
Polisten onu tutacak, bunu falan filan bir sürü iş uğraştıracaklar bize. Gerek yok yani böyle şeyler.
Tamam o zaman ördek yürüyüşü ben dur diyene kadar yaparsan çok mutlu olurum.
Ördek yürüyüşü yaparım yani ben. Dur diyene kadar, yarına kadar demeyeceksin ama.
Çok uzun yapmayacağım. Yok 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 yok.
Tamam. Başlıyorum yani.
Tabii başla kardeşim.
Ama bunun haricinde başka bir şey yapmayacağım yani. Söyleyeyim.
Yok.
Yaptığım an direkt gideceğim yani.
Yap Afrikalı kardeşim. Afrikalıyım dedin ya, Afrikalıyım diyorsun.
Aynen.
Tamam hadi bakalım. Adın neydi?
Mert.
Mert kardeşim, bir Mertliğini göster bakalım. Afrikalı Mert.
Mertlik böyle gösterilmiyor ama.
Göster. Yok bir şey yok. Ördek yürüyüşü.
İyi tamam yapıyorum o zaman.
Tamam. Bırak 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 bırak.
Psikolojim de atıyor şu an benim.
Yok yok tamam bir şey yapmıyorum. Tık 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 tık.
Yeter mi?
Biraz daha, çok az daha. Tık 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 tık.
Yaptım abi, hadi gidelim şimdi.
Güzel ördek oldun ha. Güzel ördek oldun ha.
Sen de güzel kiralan oluyorsun şu an biliyor musun?
Teşekkür ediyorum. Güzel oynarım.
Rica ederim.
Uyan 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 ay yüzlüm.
Abi sen milli piyangodan mı çıktın masaya?
Balım Angels.
Olamaz mı?
Balım.
Burada da yılan var.
Balım mı?
Evet balım. İnsanlara ben balım diye sesleniyorum.
Kardeşim 3000 liraya vereceksin.
Abi ördek yürüyüşü yapacağız, anlaştık, ben gideceğim ondan sonra.
Hayır kardeşim öyle bir şey yok. Yaptın.
Öyle bir şey var, ağzından laf çıktı.
Tamam yaptın. Tamam mı?
Sosyal mesafeyi korur musun?
Tamam maske takar mısın? Maskeni takar mısın?
Sosyal mesafe takmıyorum.
Maske... Kurmuyorum.
Abi siktir şurada içinde şunu bak ha.
Ne vuruyorsun?
Vallahi var ya bak.
Niye vurdun bana?
Boynuzun ne? Sen bizi böyle ufak tefek gördün diye gece konu zannetme ha.
Niye vurdun? Bu kadar da yerin altında mı var?
Fikirtepe çocuğuz biz yani ha.
Bu kadar yerin altında mı var?
Varsa var, sana ne?
Bakayım. Dur.
Abi ne yapıyorsun sen?
Yok dur dur. Ayakkabını alacağım.
Alma. Tamam ben de sen yakın olayım.
Tamam karşılıklı alışalım.
Hayır elini çek.
Tamam ne var? Dövme yaptırmışsın zaten.
Nasıl ne var? Geç abi şuraya.
Yılan mı bu?
Elini çek. Şuraya geçer misin?
Tamam yok bakacağım. Dur bir.
Hayır. Geç şuraya.
Tamam.
Şuraya geç.
Ne yapıyorsun? Dur bir dur sakin ol.
Geç şuraya.
Dur sakin ol.
Burada duracaksın.
Relax.
Ben zaten relaxım.
Relax Mert.
Ben zaten relaxım.
Tamam tişörtü çıkart. Tamam tişört.
Elini çek ya. Abi elini çek bak ha. Harbiden ayırtmaya başladın sen şimdi bak ha.
Ne saçlarını şey yapıyorsun? Saçlarını keserim senin ha.
Yani bizi böyle gördün değil yani bir şey zannetme yani ha.
Ne sanıyorum? Maske takmıyorsun.
Şuraya bir tane çizik ister misin şöyle güzel bir tane?
Maske takmıyorsun.
Takmıyorum abi.
Niye takmıyorsun?
Sen niye sosyal mesafe uymuyorsun?
Ulan sosyal mesafe işte.
Burada bana adı sana bilinmeyen bir devlet kurumundan bahsediyorsun. Sosyal mesafeyi korumuyorsun.
Korona belediyesi.
İnsanlara müşteri gözüyle bakıyorsun ceza yazacağın yerde.
Ne? Enayisin sen.
Enayi miyim ben şimdi?
Tam.
Ördek yürüyüşte yaptırdım, ben enayi oldum yani şimdi.
Tam işte yapmasaydın. Ben sana zorla mı yaptırdım? Bir şey söyleyeceğim. Ben sana zorla mı yaptırdım? Yapacaksın bunu. Mı yaptım? Yok. Sen dedin ki abi dedim ben para vermem.
Tamam.
Ben dedim ördeğim. Ördek yürüreyim.
Beni tehdit edin ama sen.
Ördek tehdit lan. Ben seni niye Polis senin için tehditse demek ki aranmam var.
Polis çağıracağım dedim. Ceza yazacaklar, tutacaklar dedim. Aramam var veya yok.
Delikanlı gibi. O zaman arıyorum 155 hemen.
Hayır elini çek. Elini kaldır oradan.
Tamam.
Çek şu elini.
O zaman ben polisi arayacağım.
Abi polis falan karıştırma şimdi ortaya.
Mert.
Beni bırak, ben gidiyorum şimdi, tamam mı?
Tamam dur bekle bir.
Polis molis yok. Telefon cebine koyar mısın?
Tamam.
Koyar mısın?
Tamam fotoğrafını çek.
Hayır.
Fotoğrafını çekeceğim.
Hayır abi ne fotoğrafı saçmalıyorsun sen ya?
Çekeceğim, fotoğrafını çekeceğim. Dur dur dur. Evet arkadaşlar videoyu izlediniz. Çok şahane bir soru oldu. Ördek yürüyüşü yaptırdım. Daha sonra gene para istedim. Yapacak bir şey yok abi. Ördek yürüyüşüyle para eşdeğer değil yani. Paramızı da yolumuzu da bulalım <laughs> yani. Güzel oldu arkadaşlar. Sizce başka nasıl troller yapayım? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes! Dur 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 kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur.
Ben tutarım ya. Ne yapıyorsunuz abi ya?
Dur dur dur. Kamera şakası dur. Dur.
Ya böyle hareketler yapma lütfen ya.
Kusura bakma.
Önemli değil abi.
Kusura bak. Kusura ama maske takman gerekiyor, doğru mu?
Evet doğrudur, maske takmam lazım.
Takacaksın değil mi?
Takarım.
Tamamdır. İyisin değil mi?
İyiyim teşekkür.
Maske vereceğiz sana şimdi. Takarsın mı onu?
Takarım.
Tamamdır. <laughs> Adam sinir oldu. <laughs> Gitar dedi gidiyor gidiyor.
Deli ettiniz beni burada ya.
Gitar gidiyor dedi. 3000 lira vereceğim mi dedi. Kardeşim hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi.
Eyvallah. Bu video yayınlanabilir mi?
Yayınabilir, sıkıntı yok.
Kardeşimsin benim. Vereceksin maske. Tamam.
Tamam.
Tamamdır. Dur kamera şakası dur. <laughs> Kamera şakası.
Abi benim fotoğrafımı sen çekiyorsun.
Yok lan yok değil. Değil şaka şaka. YouTube videosu. Dur. Bir yerden gelmedik. <laughs> Mert, vallahi atarlıymışsın.
Komiksiniz biliyor musun abi?
Atarlıymışsın. Ama maske takman gerekiyor, doğru mu?
Doğru söylüyorsun abi, haklısın.
Alacağım mı maske şimdi?
Alacağım, direkt gideceğim alacağım.
Biz sana vereceğiz, olur mu? Takar mısın?
Olur abi, olur, sıkıntı yok.
Tamam. Özür dileriz. Hani gerdim seni.
Ne demek abi, estağfurullah. Yok, yok. Aslan hakkını helal et yani.
Hani helal hoş olsun kardeşim.
Yaşım büyük benden, biraz fazla davrandım.
Yok ne demek ne demek. Ama normal sonuçta senin üstüne çok geldim.
Ama haklısın sen de, aynen tabii, doğru söylüyorsun.
Üstüne çok geldim. İşte ördek yürüyüşü yaptım, sonra tekrar para istedim senden.
Aynen. Abi ördek yürüyüş yaptın, gideceğim dedin, gitmeme izin vermedin falan filan.
Aynen.
Tribe girdim orada ya.
<laughs> Ama döveceğim sandım ha. Vallahi kollarım mosmor etti.
Sinirlendim abi.
Baksana çizdi adam. Kolumu çizdi lan. Şuna bak.
Bunu da şimdi mahkemeye vermeyeceğiz sizi.
Yeah, lan. Ben hak ettim sonuçta. Kusura bakma kardeşim.
Yok abi, ne demek, estağfurullah.
Hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi.
Eyvallah. Bu video yayınlanabilir mi?
Seve seve yeniden biraz sıkıntı yok.
Teşekkür ediyorum. Kusura bakma tekrar.
Yok yok, sıkıntı yok abi.
Maske veriyoruz. Tamam.
Olur abi.
Eyvallah. Kardeşimsin benim.